Nasıl o gelmemiş. Şu benimkiler.
Cumhurbaşkanlığı seçimleri kapsamında Manisa Valisi Erdoğan Bektaş, eşi Esma Bektaş ve oğulları Mustafa Burhan ve Ahmet Bahadır'la birlikte Gazi Eğitim Kurumlarında bin üç yüz yirmi dört nolu sandıkta oyunu kullandı. Oy kullandıktan sonra gazetecilere açıklamada bulunan Vali Bektaş şunları söyledi.
Ee, propaganda sürecinin arkasında bugün Türk halkı ilk defa Cumhurbaşkanı'nı seçmek üzere sandık başına gidiyor. Gerçekten bu, bu milletimizin tarihinde, demokrasi tarihimizde önemli bir dönüm noktası olduğunu düşünüyoruz. Vatandaşın doğrudan oylarıyla Cumhurbaşkanı seçilecek. Bildiğiniz gibi önceden e, milletvekilleri, vatandaş milletvekillerinin milletvekili de Cumhurbaşkanı'nı seçiyor. Aslında e, otuz Mart'ta da büyük şehirlerde yaşadığımız büyükşehir belediyelerinin ilin tamamında yetkili olma e, süreciyle bağlantılı olarak ciddi anlamda bir yönetim anlayışı değişikliğine gittiğimizi söyleyebiliriz. Manisa'da da e, propaganda süreci son derece sorunsuz, huzur içerisinde geçti. Herkes sözünü söyledi. Bugün de millet sözünü söylüyor, vatandaş sözünü söylüyor. Akşam da bakacağız kim ne demiş, kim ne kadar haklı bulmuş. Her şey ortaya çıkacak. Demokrasi bu demek işte. Demokrasinin güzelliği bu. Eninde sonunda vatandaşın iradesinin e, sistemde, yönetimde etkili olduğu, hakim olduğu, egemen olduğu, egemenliğin yani hakimiyetin bila kaydu şart vatandaşta olduğu bir sistemin adı demokrasi.
Vali Bektaş sabaha karşı bir otobüsün kaza yaptığını, ölüm olmadığını ancak elli kişinin yaralandığını hatırlattı. Yolcuların kazaya otobüs şoförünün uyumasının sebep olduğu şeklindeki beyanlara dikkat çeken Vali Bektaş şöyle konuştu.
Sizin de bahsettiğiniz gibi sabah bir, daha doğrusu gece bir büyük trafik kazası oldu. Çok şükür benim bildiğim kadarıyla ölüm yok ama elli kadar yaralımız var. Kaza sebebi olarak da şoförün uyuması gösteriliyor. Gerçekten kurallar, özellikle trafikte kurallar bizim için. Yeni e, arabalar çok gelişmiş, hızlı, yollar çok gelişmiş, hıza müsait. E, kurallara uymadığımızda bedeli gerçekten çok ağır oluyor. Eskiden e, trafik kazaları bu kadar yıkıcı olmuyordu. Belki daha çok oluyordu ama bu kadar yıkıcı olmuyordu. Bu bizim